Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. sekiz on dört Şubat haftasında bakalım sizleri ne gibi enerjiler bekliyor? Nasıl mesajlar almalısınız? Tavsiyeler neler olacak sizlere? Bunlara bir bakmak istiyorum. Öncelikle enerjilerinize başlayalım. Bütünün en yüce iyiliğin olması niyet ediyorum. Bakalım sevgili aslanlar ve yükselen aslanların enerjilerine. Tapınak yolu geldi size. Şimdi öncelikle bu hafta biraz daha tasavvufi düşünecek olabilirsiniz. Kendinizi daha böyle em, spiritüel bir yolda bulacak olabilirsiniz. Ee, sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, buluşmak istediğiniz bir insanla buluşabileceğiniz enerjiler var. Kavuşmak istediğiniz bir insanla kavuşabileceğiniz enerjileriniz var. Ve bu yol sizin için açık ve ışıklı. Yani önümüzü göremiyoruz. İlişki hayatınızda böyle hani bir takım sıkıntılar varsa, böyle bir karanlık durum varsa artık daha bu yolun aydınlanabileceği ya da aydınlandığını görebileceğiniz enerjileriniz var. Dediğim gibi buluşmak ve kavuşmak istediğiniz insanlarla bu hafta bir görüşme, bir kavuşma, bir haberleşme sağlanabilir. Bunun mesajını vermek istiyorum sizlere. Bakalım başka neler olabilir? Çok fazla attı, o yüzden almayacağım. Oo, çok fazla geliyor. Çok fazla konuşmak istiyorsunuz herhalde. Bir şeyler anlatmak istiyorsunuz. Para sekizlisi, mahkeme, kılıç üçlüsü ve kupa altılısı geldi sizlere. Şimdi geçmişte yaşatılan bir aldatılma, hayal kırıklığı, üzüntü durumu, küslük, böyle bir durum varsa bu, bu bitiş var. Yani aranızda bu kişiyle ayrılmış olabilirsiniz ya da ikili ilişkilerinizde bir kopukluk olmuş olabilir. Sadece aşk hayatınızla alakalı değil. Belki arkadaşınızla küstünüz, belki başka bir insanla küsmüş olabilirsiniz. Bununla alakalı durumlarda kesinlikle bir bitmemiş, bir uyanışa geçecek. Yani böyle tekrardan bu ilişkinin bir e, nasıl diyeyim, canlanabileceği enerjiler var burada. Bunu çok net söyleyebilirim. Aranızda tartışma yaşandı belki bu durumlarla alakalı. Kesinlikle geçmişte ama sizi üzen, sizi yaralayan, sizi böyle nasıl diyeyim, Gökyüzünüzü karartan enerjiler her neyse aşk hayatınızla alakalı da olabilir, genel de olabilir. Bu durum bitmemiş. Çünkü e, geçmişe, geçmişle alakalı durumların artık daha böyle iyileşebileceği ya da bitmediğini göstermek için evren size daha bitmedi bu ilişki, devam edebilir enerjisini ya da mesajını sizlere iletiyor. Kariyer hayatınızda çabaladığınız durumlar her neyse, yani çok fazla emek verdiğiniz, belki de hala e, kariyer hayatınızda çok fazla çalışabileceğiniz bir hafta olabilir. Ama çok az kalmış. Yani yapacağınız işler ya da gelebilecek maddi anlamda bir para, bir birikim ya da bir yatırım haberi bekliyorsanız da bununla alakalı da güzel haberler alınabilir. Çünkü ben çok fazla çalışkan ve çok emek veren bir karakterinizin olduğunu söyleyebilirim sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar için. Burada kesinlikle ya da bir mahkeme durumu var aranızda. Yani hayatınızla alakalı herhangi bir yerde belki bir haksızlığa uğratıldığınız durumla alakalı bir e, mahkeme süreci yaşıyorsanız da sizin e, lehinize sonuçlanabilecek bir mahkeme e, sonucu gelebilir elinize. Onun haricinde dediğim gibi burada bir aldatılma durumu ya da e, geçmişten gelen sizi üzen durumlarla alakalı bitmeyen enerjilerin tekrardan gün yüzüne gelebileceği, belki eski sevgilinizin kapınızı çalabileceği ya da size karşı bir eylemde bulunabileceği bir hafta olabilir sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Evet, şöyle alalım. Buradan da bir mesaj istiyorum sizlere bu hafta için. Kendisini attı. Ya zorlu bir mücadele var bu hafta. Çabaladığınız e, durum da belki bu. Yani e, sizi hiçbir durum yıldıramıyor. O kadar azimli, o kadar motivasyonu yüksek, kafasına koyduğunu yapan bir enerjiniz var ki bunu bu hafta gerçekleştireceksiniz. Belki de kanıtlayacaksınız. Ben istedim ve oldu. Bakın işte yaptım. Yani bir şey hakkında size böyle yapamazsın, edemezsin, işte bunu başaramazsın, o kişiyle bir daha olamazsın, asla bir araya gelemezsiniz ya da asla yapamazsın dedi, denilen bir durum karşısında ne kadar zorlukların, zorluklarla mücadele edip istediğinizi alabildiğinizi gösterebileceğiniz bir hafta. Bir şeyler değişime girecek olabilir. Aşk hayatınız değişime girecek olabilir sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar. Güzel haberler var, dengelenme var. Burada aslında böyle her burçtan etki alabileceğiniz enerjiler de var. Bunları da söylemek istiyorum ve yeni bir başlangıç, güzel, yani burada kesinlikle güzel haberler, belki aşk hayatınız bitmişti, tekrardan başlayabileceksiniz. Kariyer hayatınızla alakalı güzel haberler alacaksınız ve e, belki kariyerinizde zirvelere ulaşabileceğiniz, hedeflediğiniz yöne ya da hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz e, enerjileriniz var. Bunu söyleyebilirim. Yani bu hafta tamamen şans sizden yana ve bu şansı kullanabileceğiniz enerjileriniz var. Bunun mesajını vermek istedim sizlere. Evet, aşk mesajı alalım sizler için.
Bakalım. Melekler seninle saflık ve sevgi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak. Sevgiyle kal diyor sizlere. Ve bir de tavsiye alalım. Sizler için bir de tavsiye alalım. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar sekiz on dört Şubat haftasında almanız gereken tavsiye nedir? Bunlara bir bakalım. Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver ve lal taşı kullan diyor sizlere. Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, keyifli bir hafta dilerim. Alma verme dengesini sağlamak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.